We are beyond the edge of Japan.
Ghost of Yōtei, Sucker Punch'ın yeni açık dünya R P G öğelerine sahip aksiyon oyunu. Gerçi ben bu oyuna ilk gördüğümden beri tam olarak yeni diyemiyorum. Evet, farklı bir hikaye, farklı bir karakter söz konusu. Ama oyun bana en başından beri Ghost of Tsushima'nın ek paketiymiş gibi hissettiriyordu. Tabi bu konuda etkili olan bazı şeyler var ama onları az sonra videonun ilerleyen kısımlarında da konuşacağız.
Every Ronin here is after you.
Dün sonunda Ghost of Yotei'nin Deep Dive adı verilen, yani oyunun daha derin incelendiği bir videosu yayınlandı. Oyunun çıkışına bu kadar az bir süre kalmışken bu videonun artık gelmesi de gerekiyordu. Daha öncesinde oyun tanıtıldı ama birkaç kısa videodan başka hiçbir şey görememiştik. Ve oyunda ne gibi yeniliklerin olacağını da bilmiyorduk. İşte bu videoda sizlere dün yayınlanmış olan yirmi dakikalık oynanış ve oyun mekaniklerine değinilen bu videoyu yorumlayacağım. Bakalım Ghost of Yōtei bir devam oyunu mu yoksa daha çok bir ek paket mi? Oyun hikaye olarak maalesef oldukça klişe bir şekilde Atsu'nun ailesinin intikamını alması üzerine kurulu. Tabi konu intikam olduğu zaman eski bir Japon efsanesi olan Onryo'nun da atlanması pek mümkün olmuyor. Atsu gerek taktığı maske ve gerekse hikaye boyunca sergilediği eylemlerden dolayı Ezo halkı tarafından Onryo olarak biliniyor. İntikam hırsıyla yanıp tutuşan bir hayalet. Aslına bakarsak bu Atsu için doğru bir tabir. Çünkü kendisi ölmeyi ya da yaşamayı umursamıyor. Onun tek derdi kendisi henüz küçük bir çocukken tüm ailesini katleden Yotei altılısını ortadan kaldırmak. Atsu güneyde geçirdiği on altı yılın ardından intikamını almak için geri dönüyor ve hikayemiz de burada başlıyor. Tam bu noktada videonun oynanış kısmı da başlamış oluyor. Ve burada ilk dikkat çekici olan mekanik tek tuşla zaman geçişi yapabilme mekaniği. Karakterimizin geçmişini daha iyi anlayabilmemiz için böyle bir sistem hazırlanmış. Ve bu oldukça da ilgi çekici görünüyor. The Medium gibi birkaç oyunda buna benzer şeyler aslında daha öncesinde de oyun dünyasında görmüştük. Benim merak ettiğim konuysa bu sistem oyunun tamamında aktif olarak kullanılabilecek mi? Bu sırada da Atsu'nun görevinin, yani Yotei altılısını ortadan kaldırmanın neredeyse imkansız bir görev olduğunu öğreniyoruz. Fakat Onryo acımasız ve elde ettiği her başarı sonrasında kendisinin hayalet hikayesi de büyümeye devam edecek. Düşmanlarına korku salacak.
Ghost of Yotei'nin Sucker Punch'ın bu zamana kadarki oyuncuyu en özgür bırakan oyunu olduğundan bahsediliyor. Lakin baktığımız zaman stüdyonun Infamous ve Ghost of Tsushima dışında başka oyunları bulunmuyor. Yani zaten bunu söyleyebilmek kendileri için çok da zor değil. Oyun aynı zamanda başarılı samuray filmlerinden de ilham alıyor. İster dövüş, ister hikaye ve ister keşif olsun Ghost of Yotei'de stüdyonun asıl odağının kişisel tecrübe ve bu tecrübenin olabildiğince farklılık göstermesi olduğunu öğreniyoruz. Devamında ise bir düşmanı sorguladığımız zaman aynı Assassin's Creed oyunlarında da olduğu gibi onlardan bölgeyle ilgili farklı bilgiler alabiliyoruz. Bu bilgiler seçtiğimiz başlıklara göre değişiklik gösteriyor ve sonucunda yeni silahlar, teknikler elde edebiliyor ya da çeşitli bölgeleri keşfedebiliyoruz. Tüm bu ipucu takipleri için de oyuna bir kart sistemi eklenmiş. Bu her ne kadar ilgi çekici ve görsel açıdan da güzel görünse de az evvel söylediğim gibi Assassin's Creed oyunlarında yıllardır gördüğümüz sistemden çok da farklı değil. Sadece biraz daha detaylı bir versiyon diyebiliriz. Sonrasında ise tekrardan Yotei Altılısı hikayesinde ilerledikçe Atsu'nun Onryo efsanesinin de giderek büyüdüğünü ve bunun sonucunda da daha fazla düşmanın dikkatini çekmeye başladığını görüyoruz.
Are you lost?
I'm looking for some old friends. The Yotei Six.
<laughs> Show her the door.
Tabi dikkat çekme kısmı sadece Atsu'yla sınırlı kalmıyor ve oyunda ödül avcılığı da yapabiliyoruz. Kellesine ödül konulmuş düşmanları avlayıp bu sayede de para ve çeşitli ödüllere sahip olabiliyoruz. Bunları da yine yan boss dövüşleri olarak düşünebiliriz. Ki her ne kadar özgün olmasa da bu tür açık dünya oyunlarda olması güzel içerikler bunlar. Ghost of Yotei ile birlikte karakterimizin hareket kabiliyetleri de gelişmiş ve çok daha akıcı bir hale gelmiş. Atsu bir yerlerden kayabiliyor, tırmanma halatını da daha efektif ve hızlı bir şekilde kullanabiliyor. Ve tabii ki bunlar güzel gelişmeler, özellikle oyunun temposu için. Ufak platform sistemlerine, bulmacalara bağlı olaraksa oyunda Altars of Reflection isimli sunakları buluyoruz. Bu sunaklarsa bizim hikayede ilerleyişimize yardımcı olacak yeni yetenekler elde etmemizi sağlıyor. Yetenek ağacı Ghost of Tsushima'da olduğu gibi burada da çok çeşitli görünmüyor. Ama sonuçta ilk oyunun asıl mevzusu dövüş mekanikleriydi. Ve bu durum burada da geçerli olacak gibi duruyor. Ayrıca bu sunakları daha kolay bir şekilde bulmak için de haritalar satın alabiliyoruz. Daha sonrasında da ufak bir bulmacayla oyun haritasında bu bölgeleri işaretleyebiliyoruz. İlk oyunda da geçerli olan ve belki de oyunun en keyifli kısmına geliyor konu.
Oyun sizi aceleye getiren, koştur koştur bir şeyleri tamamlamanızı bekleyen bir yapıya sahip değil. Harika doğa görsellikleri, atmosfer ve tasarımlar eşliğinde bu dünyayı kendi başınıza keşfetmeniz yine oyunun odak noktası. Ghost of Yōtei gerçekten de harika bir görsellik sunuyor. Bunu teknoloji anlamında söylemiyorum. Oyun, tasarım, renk paleti ve atmosfer kısımlarıyla bunu harika bir şekilde başarıyor. Yoksa baktığımız zaman oyunun belki de en zayıf kalan tarafı teknik görsellik kısmıdır. Açıkçası ben bu kısmın Ghost of Tsushima'nın çok üzerine çıktığını düşünmüyorum. Ve elbette içerisinde günümüz görsel teknolojileri de söz konusu değil. Ayrıca burada çok kısa kısa da olsa oyunda bulunan çeşitli mini oyun, etkinlik gibi sahneleri de görüyoruz. Açık dünya bir oyunu doldurmak için bu tür şeyler gerekiyor. Ve Sucker Punch bu sefer bu konuya dikkat etmiş gibi görünüyor.
Your hunt.
Evet, geldik merakla beklenen oyunun dövüş mekanikleri konusuna. Oyunda bu sefer silah çeşitliliği de bir hayli artmış durumda. Katana, mızrak, kusarigama, odachi ve çift kılıç gibi çeşitli silahları kullanabiliyoruz. Tüm bu silahların çeşitli düşmanlara karşı avantajları mevcut. Ve ayrıca hepsinde geliştirmelerle ustalaşmamız mümkün. Lord Saito'nun izini sürerken bu silahları nasıl kullanabileceğimizi gördüğümüz bir sahneye geçiyoruz. Atsu'nun bir samuray ya da ninja olmadığı belirtiliyor. Kendisi tek başına takılan bir paralı askerden ibaret. Yani girdiği dövüşleri kazanmak için her türlü avantajı ve hileyi kullanmaktan kaçınmıyor.
Our soldiers needed more to free you.
Free us? Inokichi steals our crops while our families starve.
Oyundaki dövüşler gerçekten de yine harika görünüyor. Ve tam bir samuray filmi hissini tekrardan oyunculara sunacağı çok belli. Şu videoda bile vuruş hissinin, savunma hissinin ne kadar başarılı olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Zaten ilk oyunun da sonuçta en albenisi olan kısmı bu dövüş sistemleriydi. Şimdi bir de işin içerisine silah çeşitliliği konusunun da dahil olduğunu düşünürsek oyuncuya çok daha eğlenceli ve güzel bir tecrübe sunulacak. Dövüşler sırasında Atsu eğer güçlü bir saldırı alırsa elindeki silahını düşürebiliyor. Tabii eğer doğru bir şekilde hareket ederse kendisi de düşmanlarını aynı şekilde silahsız bırakabiliyor. Doğru düşmana doğru silah seçiminin önemini de görüyoruz. İri ve güçlü düşmanlara karşı en iyi seçeneğimizin Odachi olduğu söyleniyor.
He looks like the one in charge.
Tonight, we feast!
Sonrasında hedefine yaklaşan Atsu benim en sevdiğim şeyi, yani toplu düşmanlara karşı gizli ve zincirleme bir saldırı yapıyor. Bu sahne gerçekten animasyon ve genel görsellik anlamında harika görünüyor. Az evvel oyunda kullanabildiğimiz yakın mesafeli silahlardan bahsettik. Ama Atsu aynı zamanda çeşitli ve oldukça ölümcül mesafeli silahlara da sahip.
Bounty Hunter? No. A ghost.
Bunların dışında elbette kunai, bombalar ve rakiplerimizi engelleyecek ekipmanlar da kullanabiliyoruz. Tabii oyunda sadece Atsu değil, düşmanlarımız da kullandıkları silahları değiştirebiliyorlar. Ve yine burada mızraklara karşı çift kılıcın güçlü bir silah olduğunu öğreniyoruz. Tüm bu çeşitlilik gerçekten çok güzel ve dövüşleri monotonluktan uzaklaştıracak şeyler. Sonuçta ne kadar çok çeşitlilik o kadar fazla oyun tecrübesidir.
Tell me what you know about Saito.
Atsu her ne kadar tek başına ilerliyor olsa da hikaye boyunca çeşitli dostlar da ediniyor. Bunlardan bir tanesi de elbette daha önceki videolarda da gördüğümüz kurt dostumuz. Özellikle birden fazla düşmana karşı kurdumuzla birlikte senkronize saldırılar yapabilmek oldukça güzel. Ghost of Yōtei ile birlikte oyuna eklenen bir diğer yenilik ise kamp sistemi. Oyunda artık kamp kurabiliyoruz ve burada dinlenirken de çeşitli tüccarlar, karakterler bizi ziyaret edebiliyorlar. Ayrıca bu kamplarda enstrüman çalabiliyor, yemek pişirebiliyor ve dinlenebiliyoruz. Wolfpack menüsünden yolculuğumuz boyunca tanıştığımız, karşılaştığımız insanları görebiliyor ve yine bu menüden oyuncuyu ödüllendirecek yan görev benzeri etkinlikleri aktif edebiliyoruz. Bu ziyaret sistemi de bana Rise of the Ronin'deki dostlarımızın bizi üstümüzde ziyaret edebilmesini hatırlattı. Tabi orada bu ziyaretler daha çok karakterlerle olan ilişkilerimizi güçlendirmemizi sağlıyordu. Ama yine benzer bir yapı demek yanlış olmayacaktır. Geldik oyunun karakter kişiselleştirme seçeneklerine. Oyunda gizlilik, mesafeli veya yakın dövüşler için elde edebileceğimiz pek çok zırh seti, silah seçeneği mevcut. Aynı zamanda elbette oyuncuya pasif özellikler sağlayacak aksesuarlar da yine bulunuyor. Tüm bu zırhları, silahları görsel anlamda kişiselleştirebileceğimiz bir boyama sistemi de oyunda sunuluyor. Özellikle açık dünya ve R P G mekaniklerine sahip oyunlarda bu konu elbette oldukça önemli ve oyuncuya seçenekler sunulması oldukça güzel. Videonun geri kalanında oyunun müziklerinin geliştirilme aşaması, oyunda bulunacak olan fotoğraf modu, renk paleti seçenekleri ve müzik modu gibi detaylardan bahsediliyor.
Bunları zaten oyun çıktığı zaman hazırlayacağım inceleme videosunda detaylı bir şekilde kendim de inceleyeceğim. Eğer bu kısımları da görmek isterseniz açıklama kısmında zaten orijinal videonun bağlantısını da sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Ghost of Yōtei yayınlanan bu videoyla birlikte benim oyuna olan merakımı ve heyecanımı körüklemeyi başardı. En başta söylediğim gibi ben bu oyunu bir ek paket gibi yorumluyordum. Ama oyun gördüğümüz kadarıyla karşımıza çok daha detaylandırılıp derinleştirilmiş bir oyun olarak çıkacak. Daha öncesinde The Blood of Dawnwalker videosunda yaptığım gibi bu oyuna da tahmini bir puan vereyim de tam olsun. Ben Ghost of Yotei'nin yedi buçuk sekiz buçuk aralığında olacağını tahmin ediyorum. Üstelik bu sefer bu tahminin sonucunu görmemiz oldukça kısa sürecek. Oyun iki Ekim'de P S beş platformu için piyasadaki yerini alacak. Puanı bu şekilde tahmin etmemin ise en büyük nedeni oyunun hikayesi. Şu ana kadar gördüğümüz hikaye oldukça sığ duruyor ve benim çok ilgimi çekmeyi başaramadı. Tabi bu hikaye çok başarılı bir şekilde işlenirse ilgi çekici olabilir. Ama benim bu konuda pek umudum yok. Bunun dışında oyun genel olarak dövüş mekanikleri, keşif hissi, atmosferi ve dünya tasarımıyla oldukça güzel duruyor. Bakalım, merakla bekliyorum. Çıktığında da elbette sizlere detaylı bir inceleme videosu hazırlayacağım. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.